Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Reston'un yeni oyununu oynayacağız. Bunun için geç kaldım herkes biliyor bence. Bu aralar video çekemiyorum, üzgünüm. Hatta yani sınav haftası diye. Yani ilk kez bu oyunu oynuyorum sizinle. Oyunun gizemleri varmış diyecek. Biliyor. Oyunun gizemleri varmış. Böyle Pet Simulator 3 şu tarihini mi ne veriyormuş, onun gibi bir şey. Videolarını izlemedim. Kendim videoda bulurum, eğlenirim diye. O. Allah, yanlış yaptın, yanlış yaptın kardeşim. He, böyle çıkıyor, düşüyordum. Gizemlere bakacağız. Yani gizem bulmaya çalışacağım. Etrafı arayacağım. Videoları izleyin dediğim gibi. Ben eğlence kaçar. Direkt videoda söylerim. O orada, bu burada, böyle bulun derim. Biter. Hemen zaten oyunun oynanışını da göstereceğim, anlayacağım kendim. Çünkü oyunun hiç oynamadım, bakmadım da. Yani Pet Simulator 3'ün de çıkmasını istiyorum ya. Pet Simulator'a hayran değilim o kadar da. Ama çok sevdiğim bir oyun yani, küçüklüğümün oyunu. O yüzden biraz ilgilendireyim. Neyse. Şimdi ilk başta genellikle böyle yerlerde map'in dışında olur veya bazı platformlarda. İlk önce bir map'in dışına bakmaya çalışacağım. Ya bence bu kadar da gizlemez. Neyse. Allah. Neyse, düştük hazır burada. Kardeşim çıkılmıyor. Dostum abi benim çıkabilmem. Aa. Neyse bir de şuralara bakalım. O ne? Bir dakika. Ne? Ne? Bir dakika, bir şey var orada şey. Dedim o. Pet Simulator kedisi. Dur, ekranı büyütürsem görmem. Ben shift açayım. Hiç kullanmıyorum doğru düzgün ama belki işime yarar. O shift. Ya dostum, ona bir bakabilir miyim? Kedi var. Pet Simulator kedisi. Aha. Hey 9. Ben bu kadar şey, bu kadar bu sayı için yaptım. Acaba şey mi demek istiyor? Teşekkür ederim. Ben bu gruba zaten katılmıştım. Neyse sonra like atarım. Şimdi geldi mi lan para? Ama zaten bu oyuna belki veririm öyle bir şeyler diye like atmıştım zaten. Neyse şimdi onu almayacağım çünkü para biriktiriyorum öbür ikisine. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Ama bitirebileceğimi hiç sanmıyorum.
O yüzden yani sanırım tek gizem bu. Çünkü bir gizem var dedi diye okudum ben. Sadece şeyleri okudum. Yani videoyu da, o videoları da bu videoda sonra izlerim dedim. Aldık vallahi bunu da. İnşallah güzel bir şeydir. Of. Abo. Hadi geçiyoruz dostum. Timsahlara geldik. Hadi takılma. Aa! Orada bir bug yapacaktım ama. Dostum. Ben niye uçtum orada? Her neyse. Ha, bu arada arkadaşlar bu videoyu izlediğinizde belki o cidden olmuştur şu anki olay. Free bundle'lar falan var değişik yeni yapılmış. Onları alın arkadaşlar. Bu akşam falan bugün 75 Robux olacaklar. Benim kardeşim almamıştı, onu söyledim. Ama daha küçük olduğu için yan hesaplarından falan hepsinden almaya çalışıyorum arkadaşlarımın hesaplarından da. Sonra eğer bu videoyu izliyorsanız ve almadıysanız gidip çabuk alın. Çünkü 75 Robux az bir Robux değil yani. Ve sonra eğer iade gelirse bedava aldığınız şey 75 Robux'a belki satabilirsiniz. Bu da benim teorim. Olabilir, büyük ihtimal olur da. Yani bedavadan 75 Robux gibi bir şey demek bu. Yani kesin olur demiyorum ama 75 Robux kesin olacak ama iade eder misiniz? Onu bilmiyorum. Kafadan attım şimdi valla. Neyse. Yani şu an iyi gidiyoruz. Hayır takılma. Evet, timsahlara hiç demesem. O zaman oh! Yes! Rekoru kırdım. Kendi rekorumu kırdım. Ama bye bye. Yeni rekor. Bu ne? 45 bin yok artık. Ben kendime atlasam ne olur? Neden? Allah. Aslında kesin böyle birileri böyle speedrun yapar yani, böyle kendim bu oyunu yürüyerek bitiriyorum diyor ama biraz zor ya. Ama eminim yaparlar. Ciddi söylüyorum, samimi söylüyorum. Adamlar yapar. Hadi. Uf be, 40 2500'e gelmiştim ya.
100 bin yetmez. Yani için bunu almam lazım. Eğer oyundaki bütün arabaları alma Robux'lar hariç öyle bir badge varsa hepsini alırız. Ama ilk önce alabildiğim en iyileri alıyorum. Canı fazla küçükleri. Ya büyüğe gerek yok bence. Çünkü büyük olunca her yere takılırlar düşüncem. O yüzden yani gerek duymuyorum büyük almaya. Aha! Burayı geçersek çok iyi olur. Yani bu şekerli mekerli yeri. Yani şu anda dışarıda acayip yağmur yağıyor. Aha geçtik. Vallahi geçtik, billahi geçtik. Bir de oyunu bitiriyormuşuz. İnanmam bu arada. Aa, Pet Simulator karakteri. Sonra Pet Simulator karakterleri burada da olacak. Yani ben de aslında öyle yaparım yani. Çoğu oyunumda zaten yapıyorum. Başka oyunlarımdaki karakterleri zaten model diye koyuyorum. Bazen. Yani gizli yerlere o da. Tabii oyunumu oynayanlar ve o gizemleri araştıranlar buluyor diyeceğim de ben bayağı gelmişim. 20 bine gelmişim. Abo. Çok iyi. Hadi buraya da geçeyim be. Ha, gökkuşağında mı? Of, ne kadar iyiye geldim. 18.000. Sanırım ilk denemeye göre güzel bir şey bu. Yon yon virajda koptu. Yani yeni araba bu mu olacaktı? İnekte mi takıldın? Ciddi misin? Samanda takıldı. Mushroom, mushroom, mushroom. Yok kelebek o ya. Noob, noob, crocodile, rock, crocodile, rock. This milkshake, milkshake to ice cream and I died in ice cream. Why are you logged in? Neyse şimdi İngilizce konuşmayacağım. Belki İngilizce çok iyi bilmeyen arkadaşlar var. Zaten kelime söylüyorum, anlayabilirler ama işimiz şimdi bu videoda challenge yapmıyoruz. Sadece İngilizce konuşuyorum. Challenge yapmıyoruz. Ve öyle bir challenge var mı bilmiyorum. Var, olabilir, olmayabilir. O yüzden şu an oyunumuzu oynuyoruz da. Zaten oyun otomat gidiyor ve şu auto drive'ı açsam ne olur? Ya, o kadar da olmaz ya. Giderim sert bir tane oyuncu alırım. W tuşuna bastırır koyarım. Öyle giderim bir bakarım. Auto W işte gidiyor. Ne gerek var? Bu ne? Hiçbir işe Yiğit ne? Ha, bu bug'da kalınca yapılıyor, anladım.
Böyle bug'da kalınca Yiğit'e bas. Aa, buna çok basarsam ne olur? Aa Yiğit. Allah Allah. 200 can gitti ya. Gözünü seveyim. Havada da Yiğit diyorum. Her yerde Yiğit diyorum. Hayır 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 Yiğit de. 2 can 2 can. Bre öldüm. 5 kat mı? 200 yok artık. Ah be. Musun para kastım yine. Aldım şu an oyunu kendisinde Yiğit'e de bastım, ona da bastım, buna da bastım, buna da. Yiğit'e basınca daha çok bug'a giriyor. Uf, zürafalara hiç notlarla temas etmedim sanırım. Çikolata. Donata değmedik. Aa, çok sıyırdık. Donata değdik en sonunda. Çikolataya değmedik. Marshmallow'a değdik sanırsam. Yani durduk yere adam niye böyle bir oyun yapsın ki diye soruyor olabilirsiniz. Ama oyun oyundur. Veya gizemleri göstermek için de yapıyor olabilir. Hiçbir fikrim yok da. Yok artık 10 dakika mı olmuş? Daha ben 20 dakika oldu sanıyorum. Zaman niye hiç gitmiyor? 50. Belki 10.000 yapmışım. 5 kat deyince de acilen yeni araba almalıyım. O zaman o 5 10 filan olur inşallah. Bu arada Brawl Stars'ı bugün güncelleme geldi. 3 gün sonra veya en kötü 4 gün sonra Brawl Stars videoları başlıyor. Çünkü yeni sezon geliyor. Yeni sezonla ilk önce sizle oynayacağım arkadaşlar. Yani yeni sezon çıktığı an oyun videosu çekerim inşallah. Yani çekmem için de videonun kaydı almalı. Neyse hayır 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 hayır. Yiğit dedim. Şu an çok kritik. Hayır hayır. Hayır. 50. Ha, teşekkür ederim. Hayır hayır hayır, ben niye indim? O istediğim şeyi yapamadım. Hayır. Onu yapmadan çıkmıyorum.
Cidden drift atamıyor musun? Aa! Onu yap. Ya kardeşim kafanız güzel değil mi? Onu ileri ittireceğim. Direkt arabayı arkadan ittiremiyorum. Ağla. Seni sürmeyeceğim daha. Sen daha bebelek. Yes. Sen bebeksin ve işe yaramazsın tek. Görüşürüz. <coughs> Bu da büyük arabaymış. Ha, eskisi küçük. Abi sanırım arabanın otomatik zıplaması vardı. Otomat zıpla dedim. Otomatik zıpladı. Ben de Yiğit dedim. Uçtu adam. O krokodillerle temas yok. Patlamış mısırın altından geçti. Nasıl oluyor? Ya Yiğit diyorum, pastanın içine giriyorum be. Hadi rekor kıralım ya. 20 bine falan gelelim ya. En azından bir 19 bine gelelim. Rekor kırık. Hadi buraya geç koçum. Nasıl? Çaço. O, orada da varmış. Orada da keçi varmış. Tam bayağı Pet Simulator'a göndermeler var oyunda. Neyse. Ya oyunda yapacak bir şey kalmadı ya. Sıkıcı oldu. Şu an sanırım başka gizem yok. Veya gizem var ama ben göremiyorum. Ama büyük ihtimal yoktur. Yok artık kardeşim, gider misiniz? Ya bu bölgeyi sevmiyorum. Bu bölgeyi sevmiyorum ben. O bir tane daha. Onu zaten söylemiştim ya. Benim kafam gitti ama. Hipnotiz puppet. Benim kafam hipnotize oldu. A, Daisy. Poppy. Ya neyse benim kafa gitti ya. Oha! Oha! Çekilin dostlar. O kapıyı öleceğim. Doğru. Al. Al, öleceğim, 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 öleceğim. Vah! Örümcek noob. Daha olabilir. Nereye niye ben nasıl ölmüyorum? Ha, öldüm. Ya rekoru kırıyormuşuz ya. 300 bin. Seni alabiliyor muyuz?
Üzgünüm dostum. Elveda. Seninle daha eğlenecektik ama. Ay. 10 kat. O 4000. Araba uçtu mu? Araba neden uçmadı? Geri. Sen ışınlanmaya uğradın mı lan? Ha? Lan uç artık. Salak. Aç kapıyı. Bekleme bizi. Ben arabamla uçarım görürsün. Oluyor. Keçi. Bakın buralar bir şeyler açıldı ama anlayamadım. Ne diyorsun? Elektrikli sağanak yağış. Da tövbe. Lan bir yere git. Aa. Bir daha edit yapmak zorunda kalacağım. Allah Allah, edit de yapmayabilirim de. Siz bu kısmı geçin ya, reklam yapma. Mallara bak ya. Video çekiyoruz, karşıma reklam çıkıyor. Bir de reklamsız oyunda olacağız. Elit ne be? He, doğru, burada sanırsam en iyi arabamızın şeyi yazıyor, enderliği yazıyor sanırım. Ama sen benim üstüme çıkarsan olmuyor ki bu. Allahu Ekber Allah. Hadi. Çarpmadan geçsek şaşardım. Ay artık kına geldi kına. Diyorum ben, görüşürüz arkadaşlar. Beynim yandı ama.